Meğerse. LED'imiz düzelmiş. Şimdi efendim bugün ortam biraz elektrikli, çok da kalabalığız. Bütün çünkü günlerdir adı geçen taraflar stüdyomuzda. Galiba ortamın elektrikli hali bizim ledlere de yansıdı. Ama düzelmiş. Ben de yan kapıdan çıktım. Bak dediler ki ledin dediler yarısı çalışmıyor.
Evet.
Dedim vallahi doğaldır yani. Bizim de birçok yerimiz bir haftadır çalışmama yolunda gidiyor yani. Hani ledlere önce vurması daha iyi oldu. Efendim şimdi şakası bir yana taraflar burada. Bugün kim var? Hani sürekli Emine Tanhal, Emine Tanhal, Emine Tanhal dedikleri aslında herkesin Emine Tanhal dediği kişi Havva Hanım'ın kız kardeşi, çocuklarının da teyzesi. Yani Tahnal ailesi, Tahnal ailesi denilen kişi Emine Tanhal. Bugün stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Yanında babası var. Hemen onun yanında dün röportajla veren yeğenlerim ve enişte Tuncer beni gasp ettiler. 10 tane boş senet imzalattılar. Biber gazı sıktı İsa benim suratıma diyen hala Gülbahar Hanım da aramızda.
Evet.
Herhalde siz de memnunsunuzdur. Emine Hanım, Emine Hanım gelsin dediniz. İşte efendim Emine Hanım seyircilerimiz görüyor. Organ mafyasının
Ben görmeyeli kaç seneler oldu.
Evet.
başı.
<laughs> Tanıyamadım.
Azılı katilim ben.
Ondan sonra ve hem annesini hem kocasını hem kayınbiraderini öldüren, hatta Melike'yi de, küçük Melike'yi de kaçıran, çünkü İsa en son sizin yanınızda görmüştü ve o da ortada olmadığına göre onu da öldüren mafya liderinin başı
Tabii. Evet. Evet. Evet.
<laughs> Öyle.
teyzeniz de bugün stüdyomuzda sizin sorularınızı cevaplamak için aramızda olacak. Enişte. Yani bu da yeni bir mafya anası modeli, yeni anası aramızda.
Tabii öyle ya. <laughs> Niye gelmedi?
Ama bugün elimde çok belge var.
Gelmedi. Niye gelmedi? Geldi işte.
O belgeler biraz her şeyi ortaya çıkaracak diye düşünüyorum. Efendim bugün aramızda ayrıca Hikmet Bey var, Hikmet Şahin var. Hikmet Şahin de işte para dağıtan ve İsa ve kardeşlerini öldürmek üzere para alan, onların inşaatta çalışırken altındaki tahtaları sarsıp onların ölümüne sebebiyet vermeye çalışan patronunuz da aramızda.
O kadar.
Rahat mısınız şimdi, hepiniz rahatlaştınız mı?
Rahatız.
Heh, yani Emine Hanım da geldi. Şimdi Emine Hanım bütün bu cinayetleri aydınlatacak Fatih'im, değil mi? Ha?
Bakalım konuşacağız.
Heh, konuşacağız. Şimdi bakalım hangi cinayeti o işlemiş, hepsini konuşacağız. Efendim biz önce isterseniz dün yayınlayamadık. Tuncer Ustael ekibimizle birlikte yılbaşı günü Kocaeli'ne gitti. Niye gitti? Çünkü Havva Hanım ve çocukları buraya Meryem ve onun kızı Melike'yi, yani anne kızın kaybolduğu iddiasıyla geldiler ve bulunması iddiasıyla geldiler. Onlar kayıp arıyorlardı ama Tuncer Bey cezaevinden çıkıp döndükten sonra dedi ki Meryem öldürüldü, ben biliyorum, hatta gömüldüğü yeri de biliyorum.
Gömülü olarak değil. Ben sadece onların oraya götürdüklerini duydum. Ben bu telefondaki görüşme noktamlarını.
Ha, işte öldürüldü dedin yani işte.
Öldürüldüğünü söyledim ama tam yerini ben bilmiyorum dedim.
Be.
Nerede olduğunu biliyorum desem zaten kendi elimle çıkartırım.
İşte gösterdin ya işte şimdi götürüp işte.
Onu zaten de birazdan da aydınlığa çıkartacağız onu da.
Ha.
Dün öyle değildi.
Ondan sonra hayır, sen şimdi kayınvaliden, kayınbiraderlerin onlar kayıp arıyorlar. Sen de diyorsun ki kayıp aramasınlar, öldürüldü kız diyorsun. Nereye gömüldü? Sarı evin bahçesine. İşte neresiymiş orası? Tuncer Ustael efendim yer gösterdi arkadaşlarımıza. <clears throat> Dedi ki ama bakın burası önemli. Evet arabadan çıktı Melike gece 2'de hani tuvaleti gelmiş çıktı. Ben uyuyordum o sırada, duymadım. Daha sonra kayınvalidem fizik tedaviye giderken kız kardeşiyle, yani mafya annesi olan Emine Hanım'la ve onun erkek kardeşiyle konuşurken duydum ki fizik tedaviye giderken telefon konuşmalarından buraya gömülmüş.
Duydum dedim onu ben. Doğrudur.
Yani Havva Hanım bugüne kadar buraya kayıp kızını aramak için gelmişti ama damadın diyor ki öldü zaten kızı, neyi arıyor? İşte gömülen de yer dedi.
Cezaevinden tahliye olur olmaz yayınımıza katılan ve çarpıcı iddialarda bulunan Tuncer Ustael, 2011 yılında Havva Palu'nun Meryem Tahnal'ın gömüldüğü yer olarak gösterdiği yerin yanlış olduğunu ileri sürdü.
Bu kadıncağız şu gösterdiğin şu ağaçların oraya mı gömülü yani?
Biliyorum.
Buraya mı gömülü?
Onun oralarda bir yere gömülü. Ancak ben oraya gideceğim ki oraya ben göstereyim. Hemen hemen mesafenin nerede olduğu zaten apaçık belli. Eğer cinayet masası gerçekten orasını iyi bir arama tarama yaparsa çok sürmez zaten bu olayda aydına çıkar.
Yani gösterebileceksin yerini.
O zaman da benim haklı olduğum ortaya herkese o zaman anlar. Kayıp bölgesini gösteririm.
Ustael çifti ve ekibimiz yayının hemen ardından Kocaeli'ye gitti.
Sonuna kadar sözlerimin ve kelimemin de arkasındayım. Havva Palu'nun ve Tanalların ve Şipşakların tepesine binilirse Meryem Tanal'da, Melike'de ve bunun gibi bir sürü cinayetler çıkacak.
Tuncer Ustael sahilde arabada kaldıkları yeri gösterdi.
Bölgeye geldik şu anda. Kaldığımız yer burası. Kapalı olanın tam içinde. 2008'de bu aracın içinde burada kaldık. Şurada bir ağaç var. O ağacın olduğu bölümde kaldık. Şu karşı tarafta yine belediye ait olan ev vardı orada. Böyle lokal gibi bir şey yapılmıştı. O lokalın belki tarafında da böyle beton perdesi vardı. O beton perdenin arkasına geçiyor. Ama Yusuf onlar, Hikmet onlar, Emine Tanal onlar hepsi ne yaptı bilmiyorum. Onlar şifre noktamda bunu kaçırmışlar. Ben zaten uyku esnasında uyandım zaten bana dedikleri zaman da Meryem yoktur. Baktık saat 2'de şey yaptık. 2 çeyrek geçe civarında filan.
Komple bu civarları komple aradık. Aradıktan sonra baktık yok.
Şüphelerin odağındaki enişte Tuncer Ustael'in Meryem Tahnal'ın nasıl ve hangi yoldan kaçırılmış olabileceğine dair tahminleri de vardı. Ekibimize o tahminleri anlattı. 2008 yılındaki bölgenin arazi şartlarını tarif etti.
Meryem Hanım tuvalet ihtiyacı için arabadan indi. Ne tarafa doğru yürüdü?
Sağının olduğu yeri görüyorsun. Onun olduğu yerden yandan köşede tuvalet ihtiyacını görüyor ama ondan sonra oradan yavaş yavaş yan yoldan doğru çıkmış. Aradaki mesafe orayla oranın arasında 300 bilemedim 400 metre var yani onda. Şu gördüğün ara boşluklar olduğu yer, burasını gördüğün zaman da arabanın yol şey var. Şu direğinin en son o 1, 2, 3, üçüncüden sonra sağdan şu ana caddeye doğru çıkıyor bu yol. Patika yolu vardı. Yani patika derken yani bir arabanın geçecek kadar kaydı var orada. Şu köşeden tam şunun olduğu yer buradan buraya kadar geçiş noktamız sağlandı. Yani nereden baksan bir arabadan biraz daha fazla bir genişlik bir çap vardı. Buradan viraj aldığın zaman da ana caddeye doğru çıkıyor.
Ustael'e göre 2011 yılında polis yanlış yeri aramıştı. O bölgeyi de adım adım ekibimize gösterdi.
Buralarda da sürekli burada dikenler vardı. Burası komple ağaç, diken, tuğla fabrikası vardı burada, sanayi gibi bir şey. Onlar o taraftaydı ama Meryem'in normalde ta sahil bölgesinde kaçtığını biliyorum onu. Ama tabii ki Yusuf onların, Hikmet onların da biz mesela burada kaldığımız zaman da onlar da araçta tam şu taksinin olduğunu az daha yukarısına doğru kalıyordular. Çünkü bizi çok yakından takip ediyordular onlar.
Tuncer Ustael'e göre Meryem Tanhal polisin kazdığı yerden 300 metre ileride şu anda yıkılmış olan sarı bir binanın yakınına gömülmüştü.
Kazınan yer şu gördüğün toprağın olduğu yer. Bak cinayet masanın kazıdığı yerler burası. 5 tane kazılmış olan bölgeler zaten tam şunun olduğu yer. Bu civar.
Buralarda kazı çalışması yapıldı.
Kazı çalışması burada oldu. Ama sarı binada tam şu karşı bak boşluk alan olduğu yer orası. 400 metre mesafedir orada. Fazla bir mesafe yok. Ama Meryem'in de hepimizin kaldığı yer sahil bölgesi. Burayla oranın arasında bir 700-800 metre, bu kısa kestirmeden gittiğin zaman da 700-800 metre kare alanda noktamda var.
Sizce nerede gömülmüş olabilir peki?
Telefondaki konuşmalarına göre sarı binanın yakın bir alan yerlerinde diye söylediler. Ama tam net olarak nerede olduğunu bilmiyorum. O sarı bina 3 katlı ama birinci kat değil de ikinci katta kalanlar vardı. Ama kim kalıyor, kim kalmıyor onları bilmiyorum. 2008'de vardı, 2009, o an, ondan sonraki zamanda işte buradaki başladılar, bu binada yıktılar.
Buralar hiç aranmadı diyorsun.
Bu bölgeleri aramadı bildiğim kadar. Çünkü normalde polis arkadaşlar hepsi oradaydı. Sarı binanın olduğu yer burası.
Şu anda sarı binanın olduğu yerdeyiz. Bu civarda filan görmüş ama neresine gömülü oldu onu bilmiyorum. Fazla mesafe yok. Zaten hepsi zaten standart burada. Her şey meydanda. Nerede ölmüş, nasıl ölmüş ona hiçbir bilgim yok.
Tuncer Ustael, Meryem Tanhal'ın gösterdiği bu yerde aranması gerektiği konusunda ısrar ediyor ve her şeyin de bir an önce aydınlığa kavuşmasını istiyor.
Bu cinayetleri aydınlatmak için elimden ne gelirse çabam sonuna kadar da arkasındayım. Bu işin de peşini bırakmaya hiç niyetim yok. Çünkü benim hakkımda yapılan işlem çok fazla. Kim neler yapmışsa bunlar birer birer çıkacak. Kimse adaletin önünden kaçamayacak. Bunun hesabını birer birer ödeyecekler. Devletten tek bir isteğim el birlik yaparak bu cesedin ortadan çıkartılıp ve gerçek suçlarının da ortaya çıkmasını istiyorum.
İnşallah çıkar.
Havva Hanım izlerken sana baktı.
Hı.
Yani sen kızın dönecek diye beklerken damadın kızın buraya gömülü diyor. Senin suratında hiçbir mimik yok. Yani kızın öldürülmüş buraya gömülmüş diyor senin damadın çok sevdiğin. Yani ve sen bunu ilk defa öğreniyorsun burada yayında.
Benim kızım
Yani hiç için bir sızlamıyor mu evladın gitmiş?
sızlıyor, öyle öyle dikine baktım. Ben şimdi saat gece 2'de benim kız gitti. Ama etrafımızda her zaman dediğim gibi bunu Emine'yi görmedim ama Yusuf kardeşim vardı. Beni gördü, denize doğru baktı. Ama etrafı adam doluydu. <laughs>
Deniz olduğu için insanlar sizin gibi denizi seyretmeye gelmiş olabilirler mi oraya?
Yok, bizim etrafımızda dönüyordu. O arada gitti, o gidişte gitti. Ben bunu her zaman söylüyorum, yine de söylüyorum.
Tamam sen gitti diye düşündün. Şimdi damadın öldürüldü buraya gömüldü diyor.
Evet.
Üstelik bunu senin bildiğini söylüyor. Yani bu ceset oradan çıkarsa seni işaret ediyor.
Sabahleyin bununla Tuncer karakola ifade vermeye gittiler.
Bırak sen karakola.
Karakola ben gitmedim.
Karakola ifade vermek bir anlamı ne alakası var konumuzda?
Karakola ben gitmedim.
Ya kayboldu, kayıp arama.
İfade vermek demek karakola da gidersin, oraya da gidersin, buraya da.
Kayıp arama.
Bak buradaki konuşmalarınız da bir ifade.
Allah'ım.
Evet, evet.
İfade ediyorsunuz kendinizi.
Yani o günkünü araştırdım.
Ama ne kadarını doğru söylüyorsunuz, ne kadarını yanlış söylüyorsunuz o beni bağlamaz ki, o sizi bağlar.